Merhabalar dostlar, Ben DioDelVino. Bugün sizlerle Her Gün 5 Build serimizin ikinci bölümündeyiz. Evet, bugün gördüğünüz üzere yanımda Prem yok.
Genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Geçen videoda arkadaşlar RC çekilişinden bahsetmiştim. Ama bu sıralar bir sıralama kastığımız için video çekmeye zaman bulamıyorum. Video çeksem render yapmaya zaman bulamıyorum. Renderlasam yüklemeye zaman bulamıyorum. Ayrıca RC çekilişini açıklamaya bile vakit bulamadım. Discord'a gelemeyenler için bu videoda hemen hızlıca bir açıklama yapalım. 3 adet kazananımız olacak. Normalde ben VIP çekiliş yapacaktım ama biliyorsunuz ki VIP direkt hediye edilmiyor. O yüzden dolayı VIP değerini yapacağız. Bir kişiye MVP, bir kişiye VIP Plus, bir kişiye de VIP olarak toplamda 3 adet VIP çekilişi gibi düşünebilirsiniz. RC'sini vereceğiz. Gerekli şartlar, onları Discord üzerinden paylaşacağız. Tekrardan Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca yapılarımıza geçelim. Evet, ilk build'imiz tavşan. Geçenki videoda tavuğu göstermiştik. Bu videoda tavşanla başlayalım. Tavşan build'ini az çok biliyorsunuzdur. Aslında çok kolay bir build. Sadece biraz detayları fazla. Ama yapımı kolay. Hızlıca yapılışına geçelim. En kolayı, ben size iki parçadan anlatayım bunu. İki parçada. Şimdi ilk öncelikle zaten zemini dolduruyoruz. Tamamıyla. Daha sonra ikinci katı, yani şöyle göstereyim. Şimdi burası bizim ikinci bölgemiz, burası birinci bölgemiz. Birinci bölgemizi tekrardan ikinci kat olarak dolduruyoruz. Şimdi hepsinden bir geriden olacak şekilde dolduracağız. Yani buraya 2, ortaya 3, buraya 2. Boşluklar bu şekilde kalıyor. Buraya bir set çektik. İki öne geldik, kafayı yaptık. Şimdi gözlerimiz burada. Gözlerimizin ortasına burnumuz dışarı direkt burada. Kafayı tamamladık. Tekrardan bir kat daha çektik. Şu an kafa bu hale aldı. Kulakları koyduk. Elinizde 3 blok kalıyor. Onu da ense kısmına koyuyorsunuz. Tavşan build'imiz tamamıyla böyle. Şimdi hemen ikinci build'imize geçelim. Şimdi ikinci build'imiz yaprak build demiş. Benim bildiğim tek yaprak build'i şu an yapraklar var. Muhtemelen bundan bahsetmiştir. Evet, build'imiz böyle. Çok farklı teknikleri var. Yani ister buradan başlayın, ister bu uçtan başlayın, ister buradan başlayın, ister uçtan şu uçtan. Yani mantık olarak her türlü ya uçtan ya da tek yapraktan başlıyorsunuz. Ben her zaman tek yapraktan başlıyorum. Şimdi bunu hızlıca yapılışına geçelim. Şimdi Bir tane bu köşede yaprağımızı koyduk. Şuraya yani yarısı olmayan bir kare gibi düşünün. Ondan koyduk. Şimdi matematikle arası iyi olanlar bilecektir ki pi harfi yapıyoruz buraya bir tane. Pi harfinin şeklini biliyorlardır. Şu stil. Hatta daha doğrusu şu köşelere koymayayım. Direkt şöyle yapayım. Şimdi bu köşe yukarıda olur. Bu köşe aşağıda olur. Çoğunlukla bunu bu stil yapıyorlar. O yüzden dolayı olmuyor. Bu köşe aşağıda. Bu köşe yukarıda. Şimdi hızlıca yani bu stil. Ekranınızı döndürdükten sonra, eğiminiz oturduktan sonra, yani ilk videomda da anlatmıştım. Eğim oturduktan sonra hızınız yavaş bile olsa, yani çok da yavaş değil tabii ki, ortalama bir hız bile olsa çok rahat çıkan bir build. Hemen hızlıca diğer build'imize geçelim. Diğer build'imiz Bedwars. Biraz kafa karıştıran, kafa yakan bir build. Şimdi zaten illaki Bedwars oynamışsınızdır. Şöyle daha mantıklı göstermek adına ben size şöyle göstereyim. Yatak şöyle kaplanır her zaman. Şimdi bu yatağı kaplamış şekilde düşünürsek gelen arkadaş burayı kırmış, burayı kırmış, daha sonra endi kırmış, yatağı kırmış gibi düşünün. Stil bu şekilde. Aslında bunun hani hiçbir zorluğu yok ama biraz kafa karıştırıyor. Hemen yapımına geçelim. Şimdi agalar, şurada iki tatlımız vardı. Bunu unutuyorlar her zaman. İki tahtayı koyduk. Şöyle aynı stil bir yani 2, 1, 1 şeklinde bir şekil çıkardık. Buraya koyduk. Aynı stil. Hatta şöyle buraya koymadan önce bir tane end taşımız buradaydı. Şöyle bir şekil çıkardık tekrardan. Şimdi böyle koyup kırmak yerine tahtayı buraya koyun. Nasıl olsa ki zaten burası, yani buraya koyacaksınız. Tekrardan o karşıya gitmek zorunda kalmayın. Bunu koyun. Hatta bunu pardon. Şimdi tahtayı koydunuz, endi koydunuz. Burada da olacak. Bir daha tahta çektiniz. Bir daha tahta çektiniz. Bitti. Tamamıyla yapılış bu şekil. Dediğim gibi bir tane bedwars yatağı. Gelen arkadaşımız buradan kırmış. Sadece burası kalmış. Unutmamanız gereken tek nokta şu tahta. Yani şu tahtayı unuttuktan sonra yani burasıymış gibi düşünenler de oluyor. Bu tahta her zaman burası ikili. Hemen hızlıca bir yapılışını deneyelim. Bir diğer build'imiz Burj Khalifa. Ufak bir, kolay bir yapısı olan bir build. Hemen hızlıca bunun yapımına geçelim hiç laf uzatmadan. Şimdi ortadan zeminini düzledik. 3'e 3. Bir ikinci kat daha çıktık. Toplamda 3 kat çıkıyoruz. Daha sonra iki tane, yani iki kat artı yapıyoruz.
Şöyle. 3 tane demirimiz var zaten elimizde. 3 tane demiri koyduktan sonra demirin bir tanesini bu yönden, bir tanesini de bu yönden bu şekilde koyuyoruz. Mükemmel uyum vermemiş olabilir. O da hani örnek misal bu yapı durduğunuz yere göre verebilir. Yani şimdi şöyle göstereyim. Şimdi biz böyle yaptık ama siz burada başlıyorsunuzdur. O zaman bu yapı demiri böyle olması gerekiyordur. Demiri de koyamadım. Böyle olması gerekiyordur. Vermezse bundan vermez. Hemen bunun hızlıca bir yapımını deneyelim. Elim soğuk ama deneyelim bakalım. Tekrardan belirtmek gerekirse bunu isterseniz yukarı doğru 3 yapabilirsiniz. Dilerseniz de böyle yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet arkadaşlar, aradan tam 1,5 gün sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> En sonki videomda bir tık bir işler çıktı. O çıktı, bu çıktı derken evet, aradan tam tamına 1,5 gün sonra devam ediyoruz.
Evet, videonun yarısında vardım, yarısında yoktum.
Yarısında yoktun, yarısında vardı.
Her neyse.
Evet. Şimdi en son Olympus build'inde kaldık. Daha doğrusu kalmadık. Ben bunu hazırladım. Ondan sonra işim çıktı. Büyük bir build. Bunun da hemen laf uzatmadan yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bunun şimdi sütunların uzunluğu toplam 5 blok. Şöyle. Buradan başladık. Yanından geldik. Bir 5 daha çıktık. Tekrar yanından geldik. Bir 5 daha çıktık. Hepsinde aynı stil var. Şimdi göreceksiniz zaten. Yani şöyle baktığımız zaman 4 köşede sütun var. Bir de çaprazlarında sütunlar var. Hepsinin etrafından dönüyoruz. Yani az çok anlamışsınızdır şu an. Şöyle.
Aslında her 5 çektiklerine bak buradan L gidiyor böyle.
Evet. Daha sonra yünümüzü kuvarstan destek alıp, evet, yün kayboldu. Evet, yünü kuvarstan destek alıp şöyle koyduktan sonra yukarıdan koyacağız bu arada. İçine döşemeyin şöyle. Buradan parça parça bu içini döşüyoruz. Sadece içine kadar olacak zaten. Daha sonra
Gelen kim lan?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
agalar etrafını dönerken, hatta direkt dönelim, ben öyle göstereyim size. Şöyle. Şimdi 4 tane merdiven var elimizde. Bunları hepsinin ortasına, yani dış köşelerin hepsinin başına koyuyoruz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım.
Şöyle.
Videoya misafir.
Şimdi buradan geldikten sonra veya direkt şöyle yapın. Koy. Gel böyle. Koy. Böyle gel. Şöyle tekrardan. Yani bu size bir vakit kaybettirmez. Çünkü çok dolandırıyor bu build. Vakit kaybettirmez. Bu build'in açıkçası hızlı yapımını yapamayacağım. Çünkü hızlı yapamıyorum. Bu kadar yani bunu çok da yetiştirebilen biri değilim. O yüzden dolayı siz denersiniz artık. Hemen öteki yapıya geçelim. Normalde biliyorsunuz ki 5 build'le bitiriyoruz ama bugün bonus olarak bir tane daha build ekleyeyim dedim. Çünkü video bayağı bir bekledi. Şimdi hiç uzatmadan isterseniz yapının yapılışına geçelim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi köşelerden bir boşluk bırakarak 2-2 çıkıyoruz sürekli. Şöyle. Daha sonra tekrar üste çıktık. Tekrar. Ondan sonra en üstten. Zaten elinizde 5 tane çit olacak. 5 blok geliyorsunuz. Aynı stil. Can Bey bir dakika. Şöyle. Bunu da buradan destek alın. Hızlı olmak adına. Bunu buradan. Bunu buradan. Bunu yaptığınız gibi çekilin. Shift'e basın. Tamamıyla böyle bir boyut. Bunu bonus olarak ekledim. Çünkü bunu biliyorsunuz ki 5 boyut serisinde bu 6. oldu. Ama dedim ki bonus olarak ekleyeyim. Bugünlük build serimiz bitti. Kısaca şundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki 500 aboneye geçtik. O yüzden dolayı 500 aboneye özel çekilişimizi videonun başında açıklamıştım. Ama biraz daha detay koyalım. Discord'a gelemeyenler oluyor. Evet, videonun başında da söylediğim gibi RC çekilişimizden bahsetmiştik. Ama çok detay koyamadım. Onu tekrardan bir detaylandıralım videomuzun sonunda. Birinci kazanan arkadaşımıza bir tane MVP değerinde RC. İkinci arkadaşımıza VIP Plus değerinde bir RC. Üçüncü kazanan arkadaşımıza da VIP değerinde RC. Katılım şartlarımız bu akşam Discord'da açıklanacaktır.
Oğlum.
Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Yorumlarda bulunacaktır. Kanala
<laughs> Yorumlara like atmayı. <laughs>
abone olup yorum ve like atıp destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I think the girls with their nails done now.